Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener seçimlerdeki ağır yenilgiden sonra istifa çağrılarına yanıt verdi. Akşener aldığı yenilginin sorumluluğunu üstlendiğini ve yirmi yedi Nisan'daki olağanüstü kurultayda aday olmayacağını açıkladı. "Bedelini ödemeye hazırım" diyerek seçim yenilgisini kabul eden Akşener aday olmayacağını belirtti. Ancak Akşener'in kararıyla boşalan genel başkan koltuğuna talip olan isimler de kendilerini duyurdu. Kürşad Zorlu, Koray Aydın, Tolga Akalın, Günay Kodaz ve Müsavat Dervişoğlu Akşener'in yerine geçmek için adaylıklarını açıkladı. Geçmişte altılı masaya başbakan olacağım diyen Akşener'in bugün siyaseti bırakma noktasına gelmesi dikkat çekici. Akşener seçimlere ayrı girme kararı alırken partinin geleceğine dair de önemli bir adım attıklarını belirtti. Ancak kendisinin ve partisinin yaşadığı sarsıntıya rağmen İyi Parti'nin arkasında durmayı sürdüğünü de vurguladı. Akşener'in aday olmayacağını duyurmasının ardından İyi Parti kulisleri hareketlendi. Koray Aydın, Kürşad Zorlu, Tolga Akalın, Müsavat Dervişoğlu ve Günay Kodaz gibi isimlerin genel başkanlık için yarışacak olmaları partide heyecan oluşturdu. Bu arada kurultayda delegelerin imzasıyla aday gösterilmesi durumunda Akşener'in aday olmama kararından dönüp dönmeyeceği de merak konusu oldu. Genel merkezdeki makam odasını boşaltan Akşener, bütün sorumluluk benimdir diyerek seçim yenilgisinin faturasını kendisine çıkardı. Meral Akşener yirmi beş Ekim iki bin on yedi tarihinde İyi Parti'yi kurmuştu. Öte yandan İyi Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı ve İzmir Milletvekili Ümit Özdağ partisinden istifa etti. Özdağ, geldiğimiz noktada partimizin ilk günlerdeki heyecanının kalmadığını, makul çözümler sunmanın mümkün olmadığını ve siyaset üretmenin imkansız olduğunu üzülerek görüyorum. Bu nedenle istifamı sunma kararı aldım, dedi.